Selamlar sevgili dostlar. Bomba gibi bir video hazırlayacağım sizler için. Bakın yanımda iki tane yakışıklı var Türkiye'den. Şuradaki yakışıklı Onat, buradaki yakışıklı Emre. Bana dediler ki abi dediler bugün okulun bir etkinliği var. Ne ya, doğum günü mü sizin okulun?
Ya okulun yıl dönümü olduğu için burada etkinlik düzenleniyor.
Tamam. He, okulun yıl dönümü. Ne bu yıl dönümü? Evlilik yıl dönümü mü? Ne yani?
Okulun kuruluş dönümü.
Kuruluşunun yıl dönümü.
Evet, kuruluşun yıl dönümü olduğu için burada herkes gördüğünüz gibi burada etrafta herkes
Standlar yapıyor değil mi?
Kermes tarzında vesaire.
He.
Herkes kendi ürünlerini satıyorlar.
herkes kendi bölümlerini şey yapıyor işte, satıyor burada.
Şimdi bana dediler ki abi dediler biz burada bir tane Türk standı kurduk. Türkiye'yi tanıtacağız dediler. Gelir misin? Ben de tam Taichung'dayım. Burası Taichung şehri. Gelmem mi dedim ya. Gelmem mi dedim ya. Türkiye dedi buraya bittim hemen. <laughs> Türkiye bit. Şurada bittim. Yalan mı abi sen söyle.
Doğru, doğru abi.
Vallahi billahi. İşi gücü bıraktım geldim. Hatta eşim de var benim yanımda. Bakın eşim de burada. O bana diyor ki nereye gidiyorsun diyor. Dedim ki arkadaşlar burada bir etkinlik yapıyorlar. Onlara destek vermeye gidiyorum. Hatta az önce Türk lokantasındaydım. Orada yemek yedim. Sen oradan sütlaçları falan almışsın.
Ben oradan tam çıktım. Sütlaçı oradan aldım, ondan sonra çıktım oradan direkt.
Heh. Yani burada şu anda sütlaç falan da satılıyor arkadaşlar.
Aynen.
Anlayacağınız ortam bomba. Bir çekim yapalım dedim. Hem Türk kültürünü anlatalım hem de buradaki iki tane gencin neler yaptığını, nasıl geldiklerini falan ondan da hikayesini anlatalım. Bakın el sallamaya başladılar. Bak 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 nasıl yakışıklı.
Etraf direkt, etraf direkt.
Bir yürüsene Allah'ını seversen şuradan bir yürü bakacağım bak. Kimler bakacak?
Odak noktası senin üzerinde abi.
Ya şimdi beni tanıyorlar televizyondan. Bak bak kızlar bakıyor bak nasıl bakıyorlar.
Kızlar kameraya bakıyor bu arada.
Bak vallahi sana bakıyor, herkes sana bakıyor. 问你一个问题，你觉得他是帅吗？
帅，你也很帅。
谢谢。小心我老婆在后面哦。 <laughs> Bak eşim arkada.
Merhaba.
こんにちは。 Привет. Ciao.
Emre biraz heyecanlı. Emre senin gibi değil ha. Emre heyecanlandı kamerayı görünce.
Heyecanlı, çok ani oldu Rıfat abi.
Emre kamerayı çevirdim. Emre takıldı.
Üzerimde onun heyecanı var bu arada. Evet, çok alışık değil.
Kermes yeri burası mı şimdi?
Evet, burası kermes yeri işte. Bir oradan başlıyor. Buradan devam ediyoruz.
O arkaya doğru gidiyor. Peki sizin şey nerede? Stand nerede?
Bizim burada, bu tarafta.
Burada. Gelelim o zaman. Hadi bakalım siz gezdirin beni. Üniversitenin içerisine girdik.
Abi burası aslında biraz daha küçük bir yer. Okulumuz küçük olduğu için hani burada insan sayısı daha az. O yüzden böyle L bir şekilde şey kuruldu işte böyle. Hani gördüğünüz yemekler falan.
Yemekler falan burada. Aa, gördüm gördüm bak. Bizim Türk bayrakları hep orada. Hep şey Tayland, Malezya ve Türk bayrakları yan yana.
Aynen. Aynen öyle, aynen öyle. İşte burası bizim yerimiz.
Geliyorum. Of abi tam da Stinky Tofu'nun yanında kurmuşsunuz ha.
Bayraklar konulmuş durumda abi.
Yok öyle ya.
Of. Arkadaşlar burada şu anda bir koku var. Allah sizi inandırsın, yemin ediyorum var ya ben yiğidim diyeni yere serer. Çünkü <laughs> Tayvan'ın en fazla, Tayvan'ın bırak dünyanın en kötü kokan yemeği değil mi? Stinky Tofu satıyorlar.
Tofu aynen.
Nerede var abi bu Stinky Tofu? Nereden geliyor bu koku ya?
Abi çok felaket kokuyor. Ben onu tanıtacağım herkese.
Çok ağır bir kokusu var.
Ön taraf. Hah, gördün. Gördün abi, gördün bak tam burada.
Nereden bugün? Of of of. Nereden geliyor koku ya?
Burada burada.
Arkadaşlar böyle bir koku yok. Ama tanıtacağım. Yani kültür sonuçta.
Aynen öyle.
Ey 你好. 你好. Arkadaşlar Tayvan'a gelirseniz bu yemekleri göreceksiniz. Her yerde satarlar. Çincesi 臭豆腐derler.
Evet, 臭豆腐'dur, evet.
Bir kokusunu söylesene.
Kokusu <laughs> yani lavaboya yani gitmiş olduğunuzdaki hani o nasıl söylenir ki?
Sıkıntılı kokunun benzeri.
Sıkıntılı kokunun benzeri. Hani bir koklayınca oradan direkt ayrılırsınız geliyor. Özellikle Tayvan'a geldiğinizde yani bilmiyorum, burun olayını biraz halletmeniz gerekiyor koku oranını.
Abi
Bunu kötülemek için söylemiyoruz arkadaşlar.
Ama kötü bir şey değil.
Kendileri de biliyor zaten. Stinky tofu adı üzerinde zaten. Stinky İngilizce
Evet, ya tadı çok güzel. Kokusu sadece sıkıntı.
tadı bayağı iyi bu arada gerçekten.
koku sıkıntı. Tatta sıkıntı yok. Kızartma yapılan bir tane yiyecek. Bakın göstereyim size arkadaşlar. 可以拍一下吗？这个臭豆腐是这个吗？谢谢。这是bakın arkadaşlar. Burada hazırlıyorlar. Şurada da kızartıyorlar. 这是蛮臭的哦。
好吃。
Bakın arkadaşlar yanımda bir tane Tayvanlı var. Onu soracağım. Kötü kokuyor mu kokmuyor mu? 你觉得臭不臭？
臭，但很好吃。
对, herkes öyle diyor. Çok kötü kokar. Leş gibi kokar ama güzeldir. 很多人这么说，这很臭，臭到不行，但是好吃。
对。
真的这样子，hani inanılmaz bir şey. 谢谢你哦。
OK。
Yani dünyada bir yemek bu kadar kötü kokarsa mantık olarak dersin ki çok kötüdür, tadı da kötüdür dersin ama öyle değil. Neyse yani anlayacağınız arkadaşlar Stinky Tofu'yu da anlatalım. Ortamı da size gösteriyorum. Şimdi biz bu kokudan uzaklaşıp bir sütlaçların yanına gidelim. Bak beni biri çekiyor.
En
你在拍我 bak yakalandım. Yakaladım. 你在拍我也拍你ya. 你好。你好。你拍我我也拍你ya. 这边都是美食 arkadaşlar bakın burada Tayvanlı öğrenciler. Ya biraz da üniversite ortamını gösterelim diyorum.
Yani değil mi?
Baksana şu kadar şey ya, güzellik yani kızlar, yakışıklı erkekler, herkes böyle özgür, rahat.
Maşallah var abi, maşallah var ya.
Az önce kapıdan giriyorum, ne kimlik soran var ne bir şey soran var. Şimdi Türkiye'de olsa biliyorsun kapıdan sokmuyorlar.
Yani
Giremezsin.
Aynen öyle.
yurtlarda bile güvenlik yok yani, o derece güvenli.
Yok değil mi?
Yok, bizim yurtta güvenlik bile yok, o derece güvenli yani.
Mesela gece kaçta girebiliyorsun yurda en son?
İstediğin zaman saatte girebiliyorsun.
İstediğin bir zaman girebilirsin. Ve sabah 5'te gir, 6'da gir, hiçbir zaman fark etmez yani.
Bak ben Atatürk yurdunda kaldım Ankara'da. Bilenler bilirler. Ankara'da site yurdu var. Eski ismi site yurdu. Gece saat 10 falandı. Kapıyı üstüne kilitliyorlar erkekler. <laughs> Yani öyleydi abi yani.
Ya burası işte güvenlik, kimse kimseye karışmıyor ya. Hani odada kapıları bile kilitlemiyoruz yani.
Rahatız.
Herkes istediği gibi girip çıkıyor yani. Öyle bir rahatlık var.
Böyle olması lazım zaten. Neyse biz şimdi bu tarafa gelelim. Arkadaşlar Tayvan o kadar güvenli ki bakın ben buraya eşyalarımı koyacağım şimdi. Telefon, telefon hepsini bırakacağım buraya bakın. Yani çalarlar çalmazlar. Bakın iPhone'u da buraya koyuyorum arkadaşlar. Umurumda bile değil. Cüzdanlar falan da burada. Bakın buraya bırakıyorum. Ve hayatıma devam ediyorum. Yani alırlar mı almazlar mı? Almazlar.
Derken 5 dakikada hemen çalınıyor mesela.
<laughs> 5 dakika sonra çalıyorlarmış.
<laughs>
Ulan bir gün öyle olacak ha. Çok anlatıyorum Tayvan diyorum güvenli güvenli, ulan bir gün çalacak.
Ama hakikaten yani motorlarınızın üzerine anahtarınızı bırakıp kimse almaz.
<laughs>
2 gün, 3 gün dursun almaz yani.
Gelin size bir hikaye anlatayım. Gerçek bir hikaye. Yıllar önce ben motosikletimin kapağını yani şu oturduğum yeri koltuğu kilitlemeyi unutmuşum.
Hı.
Benim eşyaları çaldı.
Tayvan'da mı?
<laughs> Tayvan'da.
Hadi ya.
İyi, çok ilginç. Yani o zaman daha Tayvan'a geleli işte belki bir sene olmamıştı. Denk geldi.
Ha, daha yeni ya, açılış. Açılış gibi.
Açılış. Hoş geldin, hoş
Yine tedbir almak
Tayvan'da açılış gibi,
geldin.
önemli her
aynen.
Hoş geldin hırsızı.
zamanki gibi.
<laughs> Ama olmaz genelde. Ciddi ciddi yani %99 bir şey olmaz.
Evet, çok nadir ya.
Çok nadir, çok nadir.
Evet.
Evet dostlar, şimdi biz mekanımıza geldik. Anlatın bakalım. Sizin için geldim vallahi billahi. İşi gücü bıraktım geldim.
Vallahi abi süper süper yaptın vallahi.
Nerede şeyler, nerede sütlaçlar?
Sütlaçlar abi, biz onu şey alttaki buzluğa koyduk.
Ha, orada.
Evet, orada şu an soğuk.
Kaça satıyorsunuz?
Tanesi 60'a satıyoruz abi.
60 liraya satıyorlar tanesini.
Yılmaz abinin oradan aldık. Sağ olsun bize çok yardımcı oldu. İşte şu an burada 60'a satıyoruz. Ondan sonra işte Malezya'nın yemeği var.
Tayland yemekleri.
Tayland yemeği var.
Tayland içeceği var daha doğrusu.
Ha şey, Tayland'ın ne diyorlar ona?
Tainan.
Tayland'ın Tayland yani sütlü çay.
Evet. Evet, çok iyi. İşte bayağı lezzetli, çok tatlı.
Bak o da böyle yapıyor. Kız da böyle yapıyor. Bu Taylandlı mı?
Tayland'da evet.
สวัสดีค่ะ.
<laughs>
你是泰国人哦。สวัสดีครับ สวัสดีครับ。你是马来西亚人。Apa kabar? Selamünaleyküm. Ya her dil var oğlum bizde. Selamünaleyküm. Aa, selamünaleyküm. Aleykümselam, görüyorum.
Arkadakiler de Malezyalı.
Baba her dil var bizde ya.
Var var abi var. Burası böyle işte ya.
Dur dur.
Güzel tatlı bir ortam. <laughs>
Eşim de diyordur ki bu çocuk manyak, kafayı yedi, ne yapıyor burada diye. 各位朋友们，大家好，我凤来了。这边呢，要吃我们美食的话呢，可以来这边吃我们的甜点。今天的甜点，刚刚我来之前呢，是一个是60块，但是我来之后呢，变成一个呢600块。
Oh!
哦，不好意思，一样一样60块，欢迎你们哦。Ya şimdi şaka bir yana, iki tane genç arkadaşımız burada gerçekten Türk bayrakları falan tanıtımlar yapıyorlar. Bir iki tane gencin gözünden. Bakın bu kızlar hep size doğru yaklaşıyorlar. Bak bak bak. Şu kızlar bize yaklaşıyorlar.
Fotoğraf.
Bak bak bak. Bak
<laughs>
Bak sosisi. Bakın arkadaşlar, Tayvanlar o kadar iyi insanlar ki. 我是说台湾人好到热情到我打开嘴巴，他马上把那个香肠塞进去里面。 <laughs> 我不用，谢谢你，谢谢你啊。Ama çok iyi insanlar.
Çok iyi insanlar.
Çok iyi.
Bakın ağzımı açtım. Dedim ki şöyle yaptım, bye bye 好可爱哦. Ağzımı açtım. Kız oradan sosisliği, ha sosis de elinde duruyor, tamam mı? Şu, hani ağzımı kapatmasam gelip diyecekti ye.
Yavaş yavaş yaklaşıyor eve.
Hani o kadar da iyi niyetler.
<laughs>
Şimdi şaka bir yana dostlar, bir Türk olarak bir anlatır mısınız? Tayvan'daki üniversite hayatı nasıl? Üniversite kampüsü ortamlar nasıl?
Ya ilk olarak kesinlikle huzur geliyor.
Rahatlık hissediyorsun.
Rahatlık yani gerçekten bir üniversite öğrenci olarak yaşıyorsun bu hayatı. Hani dersler o kadar yoğun değil. Hani yoğun olduğu zamanlar oluyor da hani Bu öğrenci hayatını da yaşayabiliyorsun aynı zamanda. Evet, çok rahat bir şekilde çevren de oluşuyor.
Yani şey oluyor mu merak ediyorum. Hani yabancı olduğun için. Şimdi sizin Çinceniz çok iyi. Hani Çinceniz olmasa ya bunlar yabancı fazla yaklaşmayalım gibi böyle bir dışlama olur mu?
Yani daha Tayvanlar daha çok hani eğer o kişi Çince bilmiyorsa biraz daha tabii mesafeli davranıyorlar. Ama eğer sen Çince biliyorsan, azıcık öğrendiysen bile sana o kadar yakınlaşıyorlar ki yani.
Anladım. Çok yakınlaşıyorlar diyorsun.
Aynen. Bayağı sıcakkanlı davranıyorlar hatta.
Yani Onat'a bayağı bir yaklaşmışlar belli, öyle anlattık ki yani arkadaşlar Çince biliyorsanız çok yaklaşıyorlar.
Az önceki kız gibi yani. Yok.
Ben de size söyleyebilirim. Hadi bakalım.
Müfredat bakımından da Rıfat.
Sana ne kadar yaklaştılar? Sen boş ver müfredatı. Bana yaklaşıp yaklaşmadıklarını söyle. Müfredatı merak etmiyoruz ya.
Yani insanlar yaklaşıyor şimdi yabancı iki beyaz Türk olarak hani burada yani Taichung Education Üniversitesi'nde yani iki beyaz olarak okuyunca insanlar ister istemez bakıyorlar.
Yaklaşıyorlar mı abi insanlar? <laughs> Ha iki beyaz şimdi. Bak bak izleyenler siyahi arkadaşlar falan vardır diyecekler ne olacak diye. Ben siyahiyim diyecek, o gelmeyecek, o ne yapacak?
Ya
Herkes arkadaşlar Tayvan'da, şaka diyorum bakın. Tayvan'da istediğiniz dinden, ırktan olun, herkesin size hoşgörüsü acayip fazladır. Bu kesinlikle öyle yani.
Kesinlikle öyle.
ırkçılık diye bir şey yok bir kere Tayvan'da.
Yok, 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 yok.
Yani ben zerresini duymadım ırkçılık diye bir şey. Ekstra olarak hani hakikaten Rıfat abinin dediği gibi bir siyahi birisi gelse onunla da etkileşime girerler. Yani etkileşim içinde olurlar. Çok aşırı ya sadece birazcık bir Çince altyapınızın olması yani ve günlük konuşmaya hakim olmanız yeterli. Onlar size, yani siz onlara bir adım attıkça onlar size 10 adım atacaklar yani o şekilde.
Aynen. Bir de şöyle söyleyeyim, az önce sen dedin ya beyaz, ben onu anlatacağım. Arkadaşlar beyaz dediğimiz burada Batılılar. Daha fazla ilgi görüyorlar. O ama doğru yani.
Evet. Evet doğru. Yani şimdi hangi Asya ülkesine giderseniz gidin öyledir. Şimdi bir Rus Türkiye'ye geldiği zaman nasıl Türkler hoşlarına gidiyor ya da bir Güney Amerikalı, nasıl söyleyeyim hani
Yok hiçbir şey olmaz.
Ismarlıyoruz abi.
Son içerim.
Yok yok, bizden sonra.
Son içerim. Abi ben şekerli çok fazla yapmıyorum. Ya tam burada muhabbet ediyoruz. Adam benim ağzıma kamışlı. Getirdi kamışı dayadı ağzıma arkadaşlar ya. Ya ben şeker, bakın ben şekerli şeyleri sevmiyorum. Bu kasları korumam lazım.
Abi halledersin onu sonra ya.
çam sakızı çoban armağanı ya Rıfat abi ya.
İçeri sonra, içeri sonra.
Bugünlük.
İçeri sonra. Alırım sonra içerim. Tam konuşuyorum ağzıma getirdi kamışı. <laughs> Oh. Hocam devam edelim biz şimdi. Gerçekten beyaz olduğunuz zaman yani beyaz Batılılara karşı bir ilgi var. Örnek veriyorum. Şimdi biz ya, yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Tayland'da olsaydık veya ne bileyim ben bir Filipinli olsaydım gene bize ilgi gösterirlerdi ama bu kadar ilgi göstermezler.
Evet göstermezler. Çünkü çok yabancı bir yüz ve kendi ülkelerinde bu tarz bizim beyaz yapılı insanlara çok fazla görülmüyor.
Evet.
Görülmediği yerde ne olur? Bir ilgi oluşur yani bizim gibi aynı tipte olan.
O da bir avantaj bizim için.
Ya avantaj yani hem okuma konusunda hocalar sizinle daha çok iletişime geçiyor.
Yardımcı oluyorlar.
Yardımcı oluyorlar ister istemez.
Allah razı olsun hepsinden ya.
Yani ufak bir info olsun <laughs>
Değil mi? Peki sen şimdi Çincen çok iyi. Ne kadar da öğrenilir Çince tahminen?
Ya bence bir Çince 1,5-2 sene yani bir kursa gitmesi gerekiyor. Yani eğer sağlam bir Çince öğrenmek istiyorsanız 2 sene ya da 1,5 senelik bir Tayvan'a gelip bir kurs almanız gerekiyor.
Lazım.
Çince kursu almanız gerekiyor. Ama eğer sadece günlük yaşam konuşmasını istiyorsanız bir senelik kursun yeteceğini düşünüyorum açıkçası.
Bir sene günlük bence de yani bir sene normal standart günlük işte aldım verdim ettim işleri.
Evet. Ama Rıfat abi önemli bir nokta var. Şimdi Tayvan'a gelecek olan Türklerin bilmesi gereken şey şu.
Yani sadece kitaptan öğrenmemeleri gerekiyor. Burada Tayvanlarla beraber vakit geçirmeleri gerekiyor. Onlarla beraber yemek yiyip aktivitelere gitmeleri gerekiyor. Aksi takdirde yani o zaman Türkiye'de okuduğun Çince ile buradaki okuduğun Çince'nin ne mantığı var?
Tabii kendini kısıtlamayacaksın o. Anladım.
Hani şöyle bir şey var abi.
Doğru söylüyorsun.
Evet abi.
Doğru doğru. Sen ne diyorsun? Var mı bir tavsiyen Çince öğrenmek isteyenlere, buraya gelip üniversitede okumak isteyenlere?
Ya önemli olan şey işte isteğe bağlı tabii. Hani ben ya kişisel düşüncem bence Çince konuşma dili olarak bence 6 ayda öğrenilebilir dil.
Değil mi?
Aynen ama yazma konusunda tabii senin de zaten bu zamanda şey
Ya abi yazmayı unut abi. Yazmayı unut arkadaşlar. Yazmak falan düşünmeyin. Ben de yazamıyorum. Yani elle yazamıyorum ben. Yazamam elle.
zor zor.
Benzetmeye çalışıyorum. Ben de yazamıyorum.
Ya elle yazamıyorsun abi, zor. Ya bunu biz bilgisayarda yazıyoruz.
Aynen öyle.
Göstereyim size. Bakın arkadaşlar, şimdi burada yazılar yazıyor. Diyeceksiniz ya bu ne diyeceksiniz. Bakın göstereyim. Bu arkadaşlar puding demek. Pirinç puding yani.
Pirinç.
Mi puding diyorlar burada. Bakın burada Tayland yazıyor. Yani Tayland usulü sütlü çay. Tayşı naiça diyor.
Evet.
Yani burada sizin tek anladığınız sayılar. 40 yazıyor burada. Bakın burada 40'ın altında İçuan yazıyor.
Aha.
Yani bu bir ne diyorlar ona?
Ne derler?
İçuan bir şiş.
Şiş. Şiş aynen.
Yani bir şiş 40 NT'ye satıyorlarmış. Yani bunlar Çince olanlar. Bir de şunlar var arkadaşlar, bakın.
Aynen öyle.
Cheese Niorojuen. O 中文字太难了. Bakın İngilizce cheese beef roll. Abi de Tayvanca var. Tayvi 我不知道什么讲呢？ Kişi. Kişi. Amcanın konuştuğu Tayvanca, yani Xiamen'de konuşulan da aynı zamanda Minnan bir Minnan Yu diyorlar.
Evet. Evet. Minan Yu. Minan Yu dedikleri.
Minnan lehçesi. Kişia dedi, yani o cheese. Biz İngilizce'de cheese diyoruz ya, peynir Türkçe'de. Çincesi cheese, onun Tayvancası kişi ama. Kişi, bakın kişi deniyor. Hani biraz daha yaşlı popülasyon bu tarz Tayvanca konuşur burada. O başka bir dünya.
Evet, başka bir dünya. Evet. Yani Fujian'daki konuşulan şey oranın Tayvan yani ne bileyim ben Ya Minan dili işte, aynı dil açıkçası.
Ya Minnan dili ya, Minnan dili. Hani Kantonca biliyorsunuz, duymuşsunuzdur.
Evet.
Kantonca hani Hong Kong filmlerinde falan konuşulur. Onun vari, çünkü Çin'in her yerinde farklı farklı aksanlar, farklı farklı böyle şeyler var, diller var.
Evet.
Onlardan bir tanesi de işte Tayvanca arkadaşlar. Yani Minnan dili. Evet, böyle biraz gezelim bakalım. Ortamlarda ne var ne yok.
İstiyorsanız abi şöyle sağa doğru gidelim.
Şu tarafa doğru geçelim abi.
Gidelim abi, gidelim şöyle bir içerisini
Geçelim, sizin kampüsün
Hem okul
gezelim ya.
alanını göstermiş oluruz abi.
etrafını tanıtmış oluruz.
Evet.
Daha iyi olur.
Şöyle gezelim, yemekleri, ortamı gezelim. Ozay işe. Ben de eşime şey yapıyorum. Bakın geleceğim diyorum, şuraları gezeceğiz. Güzel ya, böyle kampüs içerisi merak ediyorlardı biliyor musun?
Değil mi?
Tayvan'daki kampüsü merak eden arkadaşlar varsa bu videoyu mutlaka izlesin. Çevrenizde varsa onları da paylaşın. Ya bu kadar iyi niyet olmaz ya. 我是说台湾人真的好热情哦。
Yes, yes.
Hemen onları şimdi test yapacağım. Bakalım Türkiye tanıyorlar mı? 知道土耳其吗？
知道。
那你知道土耳其的事吗？来。
首都。
他知道我。
Yes.
Aa, onlar tanıyorlar seni.
然后 Eat
O yüzden Türkiye biliyorlar. 你认识土耳其是因为他的关系。
Yes.
<laughs>
那你知道什么土耳其的事吗？
Ice cream.
Ice cream bu Türk dondurmasını söylüyor. 你知道土耳其的事吗？
啊，君士坦丁堡。
啊，他知道的是这个我们İstanbul'u biliyormuş.
哇。
Ha.
还有什么吗？
嗯，地震，前阵子地震，
Ah, 对，地震，对
地震。
对。
Depremi de biliyorlar. O arada tekrardan hatırlatıyorum. Depremde bize Tayvanlar milyonlarca dolarlık yardım yaptılar. 谢谢你们台湾人的帮忙哦。当时地震的时候，台湾人给我们非常多的钱。
有我捐钱，
你捐钱哦？
嗯，我捐200而已，一点点。
哦，diyor ki
200也算很多。
我5000，5000，
ne?
5000台币。
Şu arkadaş Türkiye'ye 5000 lira para yardımı yapmış.
Yes，5000。
Şu arkadaş diyor ben diyor sadece 200 lira yapabildim diyor. Ulan yalan atma. 真的5000吗？
没有没有，
Sallıyormuş. 你有没有捐钱？
骗人啊！
有有有，哦，100。
你说多少钱？Aa, bu da az yapmış arkadaşlar. O da işte 100 lira falan yapmış ya. Önemli değil.
Ama zaten damlaya damlaya göl olur derler ya.
Yapamasa da abi hepsi zaten öğrenci. Sizin canınız sağ olsun. Yani bize bu kadar içten davranmaları güzel. 谢谢台湾，真的很爱你们哦。谢谢你们。
Bye bye bye.
Şaka söylemiyorum yani burada görmüş olduğunuz bütün Tayvanlar çoğu Türkiye'ye para göndermiştir.
Evet doğru.
Ya o kadar çok eşya, o kadar çok malzeme yolladılar ki biz artık şey demeye başladık. Arkadaşlar göndermeyin. Depolar doldu. O kadar da yani bizi unutmadılar.
Ya öyle kesinlikle.
Neyse.
Özellikle eşya konusunda.
Evet, çok iyiler ya.
Yardım ettiler.
Bu arada şimdi kampüsün neresindeyiz?
Şu an burası kamp işte şey okulun sahası.
Okulun sahası. Zaten şehir merkezinde bir yerdeyiz şu anda.
Aynen, aynen öyle.
Etrafta apartmanları falan görebiliyorum. Yine orada.
İşte burada yarın yürüyüş olacak. İşte her bölümün yürüyüşü olacak. Çıkış sahnesi olacak.
Anladım.
Onun için giriş şey yapıyorlar.
He, anladım. Bunlar üniversite öğrencileri mi?
Ha bunlar hepsi üniversite öğrenci. Bunlar işte farklı bölüm işte bu belki şey müzik bölümü falan herhalde burası.
Anladım. Güzel ama.
Olabilir.
Orada olaylar var.
İşte böyle
Orada bir kapışma var. Ya Tayvan'daki üniversite öğrencileri de çocuk gibi ha şey olarak. Hani daha böyle çocuksular bize göre.
böyle şey yapıyorlar işte. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama üniversiteniz güzel. Şehrin tam merkezinde, göbeği diyelim.
Sakin sakin bir yer işte. Yani bu
Sakin.
Sakin.
Sahanız da güzel. Bak burada basketbol oynayabilirsiniz. İsterse burada futbol oynayabilirsiniz. Bu bina da mı sizin?
Evet, bizim okul.
Evet burası hepsi bize ait.
Bizim okul. Hepsi bize ait.
Çok güzel. Peki buradaki en iyi bölüm hangisi? Yani önereceğiniz bölüm hangisi?
En iyi bölüm, okulun en iyi bölümü bizim okuduğumuz bölüm.
Ne okuyorsunuz?
Gochi. Gochi yani uluslararası ticaret.
Uluslararası ticaret.
Ticaret. Oo, ileride iyi para yaparsınız ha. Çince de var.
İnşallah.
İnşallah abi.
İnşallah diyelim.
Değil mi?
Aynen öyle.
Vallahi.
İnşallah diyelim.
Var mı hayalindeki maaşın? Şimdi işe başlasan mesela kaç para istersin?
Ya şu an işe başlasam bir en azından yani mezun yani tecrübesiz bir şekilde bence bir 3000 dolar isterim yani bence.
Hani mezun olmuşsun, her şey bitmiş. Tamam. İsterim diyorsun. 3000 dolar. Bak izleyenler sana buradan var ya, ekrandan bana <laughs> kafasını bir kafa atar.
Ama gerçekten yani 3000
Türkiye'de 25 bin 30 bin liraya falan veriyorlarmış biliyor musun insanlara bazen? Ya başlayanlara, yeni başlayanlara duydum.
ya abi ama Tayvan'da hakikaten maaşlar çok yüksek ya.
İyi değil mi?
Çok iyi yani ya. Hani ya normal gelebilir yani bazı Tayvanlara göre 3000 dolar ya.
Tabii 3000 dolar.
Ya rahat geçinebiliyorsun ya burada.
3000 dolar iyi geçinirsin canım. 3000 dolar iyi para.
Tabii canım, tabii canım.
Ama bak yalan atmıyorum. Bunu da arkadaşlar bana yorum olarak yazabilirler. Türkiye'de birkaç tane arkadaşım vardı böyle üniversite mezunu falan. Abi diyor üniversite mezunuz diyor. Gidiyoruz diyor. İşte atıyorum 20 bin lira öneriyorlar diyor. 15 bin öneriyorlar diyor. Hani tecrübesizsin diyorlar diyor.
老板给你的那个鸡蛋，那
历史
Oo.
个老鸡蛋糕老板，
Bana arkadaşlar bakın bir tane böyle hediye getirdiler. Ben de şimdi espri yapacağım. Köpek eti vermişler bize.
是你的粉丝。
<laughs> 哇，谢谢，我很喜欢吃狗肉哎。
哎，
哇，好棒哎！
Üzerinde de köpek resmi var. Dedim ki köpek eti getirdiler bana. Oğlum. <laughs> 这是狗肉，好喜欢哦。谢谢你。这个是什么？鸡蛋糕。谢谢 arkadaşlar. Şaka diyorum canım, köpek eti falan yok. Bunun içerisinde 鸡蛋糕 dedikleri bir tatlı var. Ne diyorlar ona? Egg cake.
Yani egg kek. Yani evet, yani yumurtalı kek.
Yumurtalı kek. Ya işte böyle dostlar. Az önce ne diyordum bu maaş olayları? O yüzden Tayvan'da mezun olduktan sonra iyi bir bölümden mezunsanız minimum ya valla bir 1500 dolar ister.
Kesinlikle öyle.
Onu ister. Yani bir öğrenci
Kesinlikle.
Ve şöyle bir güzelliği var.
ister.
Yanlış bilmiyorsam ya bana bir Tayvanlı bir dostum söyledi. Tayvan'dan bir yabancı olarak mezun olduktan sonra Tayvan hükümeti bir senelik oturum izni veriyor çalışman için.
Aa doğrudur, doğrudur.
Yani hatta işe girdin diyelim. 8-9 ay geçti. Çıktın işten, başka bir iş buldunuz diyelim. Gene bir sene arttırıyorlar. Hani böyle bir güzellik oluyor. Hani bayağı yabancılara
Yardımcı oluyorlar.
yardımcı oluyorlar yani.
Bu abimiz bize sağ olsun yardımcı oldu. 谢谢你老板。谢谢你ya. Bu arkadaşımız bize şu tatlıyı ikram etti. Hemen ben de onun mekanına geldim. Bir mekanın önünde şöyle gözükeyim. Fotoğraf da çekmek istiyor. Elbette. 可以可以来来来拍照。当然可以啊。当然可以来来来。Hemen şimdi fotoğraf çekilelim. Gel. 我帮你。我帮你拍照来。E tamam çekiyorum ben seni işte. 我帮你拍ya. <laughs> Gel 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 çekiliyorum gel. Tam böyle kamerada önünde. 1, 2, 3, ye. 我帮你录影哦。Şimdi bir tane ona video çekeceğim arkadaşlar. Face'te falan paylaşsın. 这个小堂妹哦，最好吃、最棒的，屏东来的，一定要强调屏东。我无缝，给他一个赞。你可以把这个影片卖掉，卖掉哦，卖给很多人呢。这个影片很值钱呢。Bedavadan reklamı yaptık. O da videoyu paylaşsın. Evet arkadaşlar, fotoğraf çekimi başlıyor. Hello. Hello. Bakın Tayvan'ın güzel kızları burada. Fotoğraf çekilmek istiyorlar. 有没有拍照吗？ Laya laya. İstemiyorlar da ben fotoğraf mı çekeceksiniz hep onları yönlendiriyorum. Ya bugünkü video güzel oldu, eğlenceli oldu ama yani ben istiyordum her zaman böyle bir size üniversite ortamını göstereyim. Onat'la zaten daha önce bir video çekmiştik. Emre ile de yani daha önce tanıştık ama video çekemedik.
Evet, çekemedik.
Emre'yi de bu vasıtayla sizlere anlatmaya çalıştım. Bir taraftan da fotoğraf çekeceğiz. Bir tarafta elimde tatlı var. Hatun beni orada bekler. 来拍照. Bye.
Hayat sana güzel be abi.
Hayat bize mi güzel? <laughs>
Abi %90 sokaktakilerin, üniversitedekilerin %90'ı senin üzerinde abi valla.
谢谢. Ya tanıyorlar canım Tayvanlar. Allah razı olsun sizden. 谢谢你哦。谢谢你们哦。Allah tamam kanka siz beni bırakın. Al benim kekimi devam. Al benim keki. Al al tut kanka tut tut. Arkadaşlar gel gel. Ben başladım şimdi fotoğraf çekime. Durun bakalım. Videodayız. Çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 bekle. Bekle. İyi esası go. 10 numara. 谢谢.
10 numara abi.
Harika. Evet tamam, buraya kadar geldik. Kermesinizi gördük. Orada belirdik.
Ya aynen bu küçük bir yer zaten. Aynen öyle.
İnsanlara selam verdik. Bir de güzel video paylaştık. Böyle biraz komedi, eğlenceli oldu. Şamataya vurduk ama güzel oldu. Var mı Türkiye'ye söylemek istediğin bir şeyler?
Sağlıcakla kalın, mutlu olun. Umarım her şey gönlünüzce olsun diyorum. Buradan aileme selamlar gönderiyorum.
İnşallah. Aynen öyle.
Ailen nerede bu arada senin?
İstanbul'dalar, Kadıköy tarafında. Bol selamlar olsun.
Var ama biraz Kadıköy aksanı falan da var ha. Yani adam ciks çünkü Kadıköy aksanı.
Değil mi?
Bak ben Trakyalıyım, tamam mı?
Trakyalı.
Ha abi kapçık ağası. Gel bakayım buraya be. Gel bakayım buraya. Nereye gideyim be? Gel bakayım buraya. Onat'ın da babasını çok iyi tanırım. Öğretmen kendisi. Yani çok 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 değerli bir öğretmen.
Evet.
Burdur'dalar değil mi?
Evet, Burdur'dular şu an.
Ama sen de aslen <laughs> Aslen Tayvanlıyım diyor.
Ben Tayvan'dayım.
Ha, tamam.
Ha aslen ben de şey diye duydum.
<laughs> Aslen nerelisin?
Sen şu an neredesin diye.
Taipei'le. <laughs> Taipei.
Ay, bak sen neresisin?
Taipei'liyim diyormuşsun ben.
Muza.
Sen bana memleketi söyle, memleketi.
Sinop.
Sinoplu. Bugün bir tane Instagram'da şey izledim.
Aynen öyle.
Sinoplular her şeyi kızıyorlarmış. Doğru mu? Böyle sert yapıyorlarmış.
Ben yok ya.
Öyle espri yapıyor yani.
Yok.
Mizahlı bir şey vardı. Bir Sinoplu diyor. Havaya bile atarlanır diyor. Doğru mu?
Orası Adana falandır herhalde ya.
<laughs> Adana'yla mı karıştı?
Sinop öyle bir yer değil ya. Sinop huzur.
Bence de değil. Bence değil.
Ha.
Hatta işte esprisini işte yapıyorlar böyle.
Aynen aynen aynen.
İnternette Reels'ler falan var ya, öyle bir şeydi. Buradan Sinoplulara da selamlar.
Aynen öyle.
Çok böyle sevdiğim, güzel,
Çok teşekkürler.
gemiyle yanaşıp uzaktan gördüğüm bir yer.
Çok güzel bir yerdir ya.
Çok güzel bir yer. Çok güzel bir yer.
Çok güzel bir yerdir.
İnşallah tekrardan gitme şansımız olur.
İnşallah, inşallah.
Neyse, sizi seviyorum dostlar. Kanaldaki video <laughs> buraya kadar olsun. Diğer videolara da bakabilirsiniz. Abone olun. Yorum yazın dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerle.